Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yıldız kutu yapacağız. Çok kolay bir şey. Sadece biraz zor gibi görünüyor. Ben size göstermek için bir boy küçüğünü yaptım. Bizim yapacağımız biraz daha büyük olacak. Onun için bir A4 kağıdını üçgen haline getirip karemi elde ettim. Şimdi de yapımına geçelim.
Ve arkadaşlar şimdi açıyoruz. Eğer bunu bu şekilde bir çantanın içine veya koyduğunuz zaman böyle kırışıp bozulabilir. Onun için bunu koyacağınız zaman bütün kanatlarını alta indirip kapatabilirsiniz. Şöyle kenarlardan baskı uygulayarak. Onun dışında çok amaçlı bir kutu. Ben içerisine silgilerimi, kalemlerimi koyabiliyorum. Mesela makasımı, silgimi, ucumu, topumu hepsini koyabiliyorum. Çünkü gayetten de büyük bir kutu. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.